Arkadaşlar Kabaca Tarım'dan merhabalar. Ben Yakup Kabaca. Bu videomda sizlere STIHL M S iki yüz yetmiş bir motor testerenin starter kapağının tamirini, onarımını yapacağız. Görüyorsunuz şuradaki pulu takmamasından kaynaklı olarak bu ip makarası ileriye kaçmış ve volanta sürterek şu noktaları aşındırmış. Şimdi söküyorum. Tırnağın buradaki kulağı da hasar aldığı için onu da değiştireceğim. İpi de yenileyeceğiz. İlkay, kapağın temizliğini yapar mısın? Makaramız burada. İp makaramız, starter tırnağı ve starter tırnak pulu. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. İp makarasına sarılacak ip üç buçuk milimetre kalınlığında olacak ve doksan altı santim uzunluğunda olacak. Şu ipiniz. Bilginiz olsun. Daha fazlası makaradan taşıp volantın oraya sarması demek. Bu da ipin kopması oluyor.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Akşam şöyle çekiyor. Gaz teli var ya. O lazım.
Bir ustalar, söyle usta versin ya.
Gaz teli mi? Aha, böyle arada tel var ya gaza.
Tel tel. Gaz teli. Buradan çıkartıyorsunuz ipi. Tek düğüm. İp tercihlerinizi kaliteli olmasına dikkat edin arkadaşlar. Kopup kopup sizi uğraştırmasın. Bu taktığım ip kaliteli bir marka. Bunu bu şekilde buraya oturtuyorsunuz. Daha sonra sarımını hazırlayayım şimdiden kapak temizleniyorken. Bu çiftli sarım oluyor. Kapağın yapısı o şey, makaranın yapısı o şekilde görüyorsunuz. Makaradan dışarıya taşmıyor. Şu içindeki ipi de çıkartalım. Şöyle sökülürken göstereyim, bakın buraları aşınmış. Şurası bitmiş. Aradaki boşluğa bakın. Bir buraya bakın, bir buraya. Şimdi kapağımızı temizledik. Bu kadar çıkıyor zannediyorsam. <clears throat> Hafifçe gres yağı gezdiriyorsunuz. Bolca sürmeyin. Karınca kararınca şu şekilde. Yalnız şurada benim elimden kaçtı ama şimdi sileceğim orayı. Orayı siz de görün. Şu alt noktalara da süreyim de. Sen bakar mısın dostum? Buldun mu teli? on beş T L. Fiyatına mı bakıyorsun? on beş T L. Şurasını silin arkadaşlar. Şurada şu sekman gezeceği için tel açtırmaz tırnağı, bilginiz olsun. Zemberek yerine oturdu. Şimdi tırnak. Ha, pardon, tırnakta sırt dibi tırnağını getirmişim. Hemen alıp geliyorum. Tırnaklarda yön farkı var. Sırt iplerinde çekme yönü farklı olduğu için dalgınlığa gelmiş, ona dikkat etmemişim. Tırnağı bu şekilde. Bunun tekli bir vaziyette fakat ben bunu istersem tel olsaydı şu an çiftli yapacaktım. Şu an elimde tel kalmamış. Bu iki tane takıp çiftli tel taktığımızda daha güçlü, kuvvetli, hasar alması daha uzun sürede oluyor. Bilginiz olsun. Şu an ben tekli takacağım ama bunu göstermelik yaptım böyle. Şu pulu takmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa bunu bu şekil arızalarla karşılaşırsınız. Telimizi takıyoruz. Şöyle bakalım. Açıyor. Kapatıyor. Tamam. Çok bol olmuş. Biraz hafif tele müdahale edeceğim. Aslında tele fazla müdahale edilmesi iyi bir şey değil ama biraz bol. Çok az şöyle bir sıktırdım.
Bakıyorum tekrar. Açıp kapaması. Görüyorsunuz. Yani basit bir şeyde açıp kapaması gerekiyor böyle. Buna dikkat edin. Şimdi ip makarasını, pardon, ip takozunu takıyorum. Buraya çiftli düğüm atacağım. Şu şekilde. Bunu da kısa, yani yavaşça göstereyim. Şu şekil yapıyorum ben böyle. Halkayı kapatmadan ikinci içerisine attım. Pensenin arasındaki ya da karga burnu sıkıştırıp çekmeniz yeterli. Tüyümün kafasını, ipin ucunu aşağıya attım. Görüntü bu şekilde. Şimdi bakın ip salınım bol duruyor. Bunu da gerdirmesini iki tur yapacağım tekrar. Yani ne çok bol olacak böyle aşağıya sarkacak, ne de çok gerilmiş olacak. Şu an tam kararında. Görüyorsunuz. Bu ipi çok gererseniz mesela atıyorum. Zemberi iki tur daha gerdim. Görüyorsunuz. Çok fazla bir şey fark etmiyor. Siz bunu belki hissetmeyebilirsiniz ama bu bakın şu an zemberek sonu gördü ama ip görmedi. Zembereği kırıyor. Bunun zem-, zembereğin kırılmasının amacı bu. Şu an tekrar geri alıyorum. Buradaki gerginliği dengeli yapmanız lazım. Bakın ip sona kadar geldi, görüyorsanız oradan. Aynen. Ama zemberek gergin değil. Bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler diliyorum. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.